Hmm. on beş Temmuz sonrasında üç gün sonra meclisi yetkilerini iptal edip kendine alıyor. Bak dikkat et. Moonstar T V'de öğrendim. Şey kanalında. Moonstar kanalında. YouTube. Ah. Evet. Evet, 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 evet. Türkiye'yi iptal edip Tayyip Cumhuriyeti kurmak istediğini Türk ordusu öğrendi ve kalkışma yaptı. Evet, evet, evet. Ya da belki de tezgah mıydı? Bu bahane ile meclisi ha, senaryo mu oynandı? Tiyatro muydu yoksa? Aha. Allah bilir var ya. Zor iş. <laughs> Çözmek zor. Bunlar çok şeytani insanlar. Hmm, ispat, belge falan lazım. Yani. Ama yaptığına bakılırsa e, T B M M'yi e, e, mesela T B M M'yi evet iptal etmek için bir tezgahtı. Belki de bir tiyatro. Aha. O zaman etmiyorum ya. Çok kişi öldü çünkü. Ha. Kafası kesilmiş askerler, halk. Bir iç savaş vardı. Niye? Ee, Tayyip'i başa geçirmek isteyenler fark etmişti ordu ve durdurmaya çalışacaktı. Cinnet halimi yaptı, ne yaptıysa. Yok ya, tezgah değildi o. E, e, zayıf bir durumdaki Türk ordusuydu. E, kumpaslar şunlar bunlar yapmış, bazı generaller emekli edilmiş falan. E, herhalde o aşamadaki zorlanan bir Türk ordusuydu. E, Yurtta sulh ya da C H P temposuydu belki. FETÖ dediği C H P. Aha. RTÜ kim oluyor görüyorsun. RTÜ işte yemeğine sıçan, suyuna işeyen, sigarana işeyen e, Erdo var ya. O RTÜ oluyor işte. Recep Tayyip Erdoğan terör örgütü. Bak meclisi feshediyor, Türkiye'yi feshediyor, devreden çıkarıyor.
Bu nasıl yapabiliyor onu Mehdi sanıyorlardı ondan. Artık Moonstar T V'nin alt yorumuna yazdım artık dedim yani. Ee, o Ender de şaşkın şaşkın anlatıyordu da. Adam kendine devleti tarla yaptı diye hani yetkileri aldı falan filan diye konuşuyorlardı. Kendini kral yaptı, evet. Ne kralı? Tanrı yaptı. <laughs> Evet, bunu Tanrı gibi oldu yani. Godlike takılıyor. Ama godlike biri daha var. Erdoğan. Senin efendin benim. Mehdi'nin benim. Ve senin hareketlerini hiç beğenmiyorum çocuğum. Dikkat et. Başına bir savaş açabilirim. Açacağım da zaten. Seni bombalatacağım. Seni ve tayfanı. Tamam mı? F T M T kimi kandırıyorsun R T seni? Çocuk kandır. Türkiye'ye aile şirketi yaptın. Dalga mı geçiyorsun? Artık Mehdi'ni fark et. Ya da fark etme boşver. Bombayı hak ettin. Evet A K P'li, son duanı et. Bombardımanda ilk ölecek olan sensin. Evet, kökünüzü kazıyacağım oğlum. Hainlik ettiniz. Emir olmayan başörtüsünü çıkardı diye Türklerin kıçını açtınız. Evet, onlar başınızı açtı, siz kıçlarını açtınız. Suçlusunuz. Bombalanacaksınız seni. Evet, Yunan ordusu Allah'ın ordusu gibi gelecek üzerinize, evet. Ya Allah bu gücü her şeye yeter. Ordu bitmez onunla. Türk ordusu biter, Yunan ordusunu musibet eder. Ne yapacaksın? Amerika'nı musibet eder. Zaten Lucifer'da ben görünüyorum. Amerikan... Amerikan'a bol şans diyeyim o zaman. Şu ak tayfayı bir temizlesinler. Bir iş arama lazım. <laughs> Geberin lan. Canınızı akacağım oğlum. FETÖ, FETÖ, ha? Yeme beni şimdi, asıl tehlike sensin R T. Bitireceğim sizi oğlum. Bombardımanda dümdüz olacaksın. <laughs> Tamam mı canım? Bütün ordular Allah'ındır, bunu anlayacaksın. <laughs> Seneye sabret. Bekleyin bakalım. Biz de sizinle bekliyor olacağız. Tek başına sandın. Öyle bir şey yapamaz mı sandın? O tek başına olan adamın bir tanrısı var. Tek tanrıdır. Ve her şeyi yapabilir. Tamam çocuğum. <laughs> Hadi şimdi bombayı bekle. Sonra da cehenneme git. Hain. Hmm.